İndilam. Evet arkadaşlar, bugün pazartesi. İyi ki ben evden çalışıyorum. Bugün kalktık ve İndila'mız yemek yemiyor ve İndila'yı tanıyan bilir. Yani yemek için her şeyi yapan bir kız. Ödül maması için her şeyi yapan bir kız ve sadece yatıyor. Mama istemiyor. O yüzden hemen doktora termin açtım. Dediğim gibi iyi ki evden çalışıyorum. Ve şimdi doktora gidiyoruz. Şimdi eve geldim arkadaşlar ve Indila'nın çok yüksek ateşi var. 40,5 derece. Ve <clears throat> kadın bana demez mi iyi ki bugün geldiniz, yarın belki şu an belki çok geç olurdu gibisine. Ben yüksek ateşin kedilerde bu kadar feci olduğunu bilmiyordum. Ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar ama onu söylemem lazım. Cuma akşamıydı galiba. Cuma akşamıydı. Indila dışarıdaydı ve çok feci bir kavga etmişti. Şurasında falan böyle birkaç tane yara izi falan vardı. Kadın diyor ki belki ondan diyor bir kedi ısırdıysa ettiyse falan belli olmaz. Ondan sonra kadın dedi ki işte başka doktordayız, eski doktorumuzda değiliz. Bu kadın da iyi ama ben hala o eski doktorumu arıyorum gerçekten. Şimdi bakın oturuyor orada. Mama yemedi, hala yemedi. Timin koyduk. Bir tane ödül maması yedi arkadaşlar. Ve kadın bana demez mi yarın çok geç söyledim onu. Ay kafam gerçekten tamamen karıştı. Ne anlatıyordum ben size? Kadın dedi ki işte ben şimdi bir tane iğne vereceğim dedi. Hem antibiyotik hem ateşini indiren hem de işte vücudunda iltihap falan varsa ona karşı bir şey. Ondan sonra yarına bakarız dedi. Yarın hala iyi değilse o zaman kanını alıp bütün her şeyine bakarız. Dedim yo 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 yo, madem bugün geldim o zaman lütfen şimdi kanı alın. Her şeyine bakılsın yarına kadar. Yarın zaten gitmemiz gerekiyor tekrardan. Yarın Markus evde. O yüzden Markus saat 3.30'da gidecek. Ben iş yerindeyim. Yarın bir de satın aldığımız, söyleyeyim bana, kanepe, koltuk gelecekmiş. Ama yani ne koltuk ne şey, hiçbir şey. Hiçbir şey gözüm görmüyor. Evet, neden kanını yaptırttım? Gene de onu da söyleyeyim, yani yapsınlar baksınlar tabii ki. Korktuğum şey bizim bu oturduğumuz köyde arkadaşlar, siz de biliyorsunuz çok dışarı kedisi var. Damat da öyleydi.
Hiçbirinin bir aşısı falan hiçbir şeyi yok. Damatın aşısı var bizde ya. O yüzden yani geçenlerde hem damatın hem de Indila'nın, onu diyecektim. Söyleyeyim bana. Indila'nın damatın da aşıları tam. O yüzden o kadar çok korkmuyorum ama gene de korkuyorum çünkü <sighs> neyse. İyi düşünelim, iyi olsun. Günde 3-4 kere falan dediği şey ateşini ölçün. Hemen Markus'u aradım, dedim bak bakayım evde ateş ölçüsü var mı? Çünkü bizde sadece böyle tabanca gibi var ya, böyle şeyinden vücuttan falan şey yapıyorsunuz böyle sokup da yok diye, ama ondan varmış. Bakalım ateşini kontrol altında tutmamız gerekiyor. Evet. Bakalım inşallah iyi olur kızımız. Yarın da dediğim gibi koltuğumuz gelecek. Bu akşam falan orasını toparlamamız gerekiyor ki yarın adamlar gelsinler. Ondan sonra eski koltuğumuzu da alacaklar zaten. Öğlen yemeğimiz arkadaşlar. Şimdi Markus gitti aldı çünkü saat kaçtı ben eve geldiğim 11.30'da. Gyoza yani Japon tavuklu Japon mantısı gibi bir şey. 5 euroya. Şöyle. Bir de fıstık sosu var. Aldık. Çünkü temin tabii ki yani yemek falan hazırlayamadım. İncelen doktora gittim diye temin beni yukarıya koydum. Çünkü neden? Çünkü doktor dedi ki işte ne olduğunu bilene kadar, çünkü başka bir kedi ısırdıysa veya yırttıysa, ondan bir hastalıktan geçtiyse damatı da bulaştırmayalım diye İndile'yi dedi özel bir odaya koyun. Tabii ki istemedi. Yırttı hemen. Neyse ama yukarıya tuvaletini koyduk. Bizim şey odasına. Misafir odasına koydum. Orada sobayı yaktım. Ondan sonra tuvaletini koydum. Yemeğini, suyunu koydum arkadaşlar. Orada yatak var. Normalinde yatıyorlar orada ama daha çok yazın güzel soğuk olduğu için. Evet. Her 3-4 saatte ateş ölçmemiz gerekiyor. Çünkü ateşin daha fazla çıkması yasak. Yani daha fazla çıkması şey değil. Öyle. Şimdi yemeğimi yiyeyim ben. Ondan sonra devam çalışacağım. Aklım bambaşka yerlerde. Biliyorsunuz, anlıyorsunuz. Bakalım yarın ne çıkacak.
Hey Süße. Komm.
Selam canlar. İndile'yi merak edenler varsa biraz daha iyi. Ama söyleyeyim bana, ateşi hala var. Ve o kadar çok değil tabii ki. Çünkü o gün gittiğimizde doktorda 40,5 derece ateşi vardı. Kan alındı. Kan değerleri süper. Hiçbir problem yok. Hiçbir virüs hastalığı vesaire falan da yok. Şimdiye kadar yani kan değerlerini alana kadar arkadaşlar damattan uzak tutmam gerekiyordu. İndile'yi yukarıda tutuyordum. Bugün gene yukarıya koydum. Aslında dışarıdaydı ama bugünden itibaren bir hafta boyunca antibiyotik vermemiz gerekiyor. Ve Indila ilaç içen, ilacı kolayca içen bir kedi değil. Bayağı bir uğraştırdı bizi. İşte kadın yani söylemiş, söyleyeyim bana suya karıştırın, ondan sonra suyu şırıngayla verin diye gibisine, ama hayır. Indila onu kusuyor. Çok zor. Yani Indila da gerçekten çok zor. Bakın Johnny hiç öyle değil. Johnny'nin hapları lazım olsun. Johnny'nin zavallım elinden tutuyorsun. Johnny alıyor, çiğniyor hapları. Böyle bir hayvan gerçekten. Neyse, şimdi gidelim tavuk buzunu alayım. Ondan sonrasında yukarıya koydum. Neden bugün koydum? Çünkü ilaçları verdikten sonra mamasını verdik. Mamasını yemiyor ve ben sabahleyin yani saat 9'a 10'a kadar onu bekleyemem. Mamasını yesin diye. Neden bekleyemem? Çünkü damatı bıraktığım an dışarıya o zaman damat mamasını yiyor. Ve o yüzden Indila'yı mamasıyla, tuvaletiyle, suyuyla yukarıya söyleyeyim bana misafir odasına koydum ki yalnız kalsın ve orada belki mamasını yer diye. Bakalım bizi ne karşılayacak. Biraz bir zor zaman. Ama zaten insanın hayvanı hasta olduğu zaman o zaman kendin daha berbat bir haldesin yani. Selam arkadaşlar. Eve geldim. Indila hala yemek yemiyor. Yememiş. Dün koyduğum bütün yemeği bir odada o yemekten kalmış ve Indila yemek yememiş. Şimdi yine mama verdim, istemiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum artık. Ben böyle konularda hemen çok çabuk sinirleniyorum. Neyse, paketim geldi. Ne sipariş vermiştim arkadaşlar? İnternet her sayfalarda vesaire şey görüyorum. Mangosteen diye bir meyve. Ve baktım bizim bu her tarafta falan bilmem ne, bulamadım. O yüzden internetten sipariş verdim. Herkes diyor ki çok güzel, çok süper. Şu alta yazarım nereden sipariş verdiğimi. Tamam, ondan sonra göstereyim size bir de ne sipariş verdim. Hali süper yerinde gördüğünüz gibi. O yüzden merak da etmiyorum.
Hali yerinde maşallah. 41 kere maşallah. Şimdi koşacak bak. Veya koşmayacak. <laughs> Evet, bir dakika şu arkadaki böyle yapayım. Şunlar. Bakın şöyle görmüşlüğünüz vardır. Bir sertler daha galiba biraz yoksa yok, dışı sertmiş. Şimdi şunu bir açalım. Şu kenarlardan bastırıyormuşsunuz. <coughs> Oo, bayağı sert. Evet, açtığınızda şöyle sanki sarımsak dişleri gibi bir tür meyve. Etrafı kırmızı. Şu kapağı çıkarttım. Allah. Şöyle liçi gibi görünüyor. Kabuğu var. Bakın şöyle bir kabuğu var. Ufaklarında kabuk yok, büyüklerinde kabuk var. Nasıl bir şey? Arkadaşlar size söyleyeyim. Sanki armut, muz, kavun. Sanki armut, kavun, muz karıştırmışsın, bir meyveye getirmişsin ve bu hale gelmiş. Bayıldım. Bayıldım. Bir de bir şey daha sipariş verdim. Çok güzel. Bunu da gördüm ve biliyorsunuz ben domates şöyle şekil şekil severim. Bunlar arkadaşlar nasıl derler, ana domates, yani hiçbir gen vesaire falan ve tohumları Nasıl derler? Öz domatesden olma bir şey. Öyle. Bu ikisine ben kaç para verdim? Göndermeyle birlikte. Neden? Göndermesi bayağı bir pahalı. Göndermesi 8 euro tuttu arkadaşlar. İşte buzlu muzlu vesaire falan yerde tutuyorlar ki bozulmasın diye. Ve onu da söyleyeyim, bu sabah saat 9'da kapıma gelmiş. Ben saat 5'e 4.30'da falan geldim eve. Bir daha yeni gördüm. Ben bunları yiyeceğim. Yazarım altı. Şimdi hatırlamıyorum. Ne desem yalan olur. Sadece onu biliyorum. Getirme parası sadece 8 veya 9 euroydu.